Neymiş lan? Aha Maliye Bakanlığı. Çüş!
Eğlendin inşallah.
Yani bir Beşiktaş'ın Monaco'yu Monaco'da yendiği kadar olmasa bile ne bileyim. Hani bu Quaresma'nın böyle sağ dışla orta kesmesi kadar bir eğlence oluyor.
Bana bak, beni kızdırma. Senin aklını öyle bir alırım ki Beşiktaş yenilmişten beter olursun.
O biraz zor işte canım.
Niyeymiş?
Çünkü sen benim aklımı zaten seni ilk gördüğümde aldın.
Ben diyorum ki artık şu hazırlıklara başlayalım.
Ne hazırlığı?
Ya işte evleneceğiz ya. Gelinlik, damatlık, ev, dekorasyon, mobilya falan bunlara.
Ha. <laughs> Anladım.
Niye gülüyorsun?
Hani aklını alacağım dedin ya, ona istinaden şey yapayım, esprimsi. Ama ne yalan söyleyeyim, bir an hakikaten aklımı alıyordun yani.
Anlamadım. Yapmamız gereken bir şey senin aklını niye alıyor ki?
Ha sen ciddisin yani, öyle hikayeden anlatmıyorsun.
İstersen bir de hikayeden anlatayım. Bak şimdi her hikayenin bir giriş, gelişme ve sonuç bölümü vardır değil mi?
Evet.
Hı. Şimdi sen bana evlenme teklif ettin. Ben kabul ettim. Bu giriş.
Evet.
Şimdi biz evleneceğiz. Mutlu son. Bu sonuç.
Çoluk çocuk.
Bakacağız onlara. E, gelişmede işte düğün hazırlığı, düğün mekanı, işte organizasyon, gelinlik, damatlık, mobilya, dekorasyon.
Oh. Vallahi ürperdim bak, kanım çekildi. Ya gözünü seveyim, biz bu gelişme bölümünü hiç geliştirmeyek ha. Bak ne güzel hazır, kurulu düzenimiz var, tatlı tatlı ilerliyoruz. Ha?
Hatta hemen geliştireceğiz. Kahvaltıdan sonra mobilya bakmaya gideceğiz seninle.
Ya Esin ya. Bakma öyle ya.
Neden?
E kilitlendim bak, kahvaltı yapan ha zeytine sokamıyorum. Nereye gireceğim şey yaptım ya.
<laughs> Tamam, serbestsin ye.
Bir bakışla duman ettin beni ya. Hale bak. Ne istesen yapacak hale geldim ya. Atla desen atlayacağım o derece.
Atla. Aa, şaka yaptım, şaka yaptım. Hayır, saçmalama, atlamayacaksın.
Bir şey olmaz ya. Birinci kat zaten. Ne olacak? Şuradan atlarım iki dakika.
Hayır, ya lütfen tamam atlama.
Yalnız bunu yukarıda yapma. O zaman tehlikeli olabilir ya. Hı.
Hadi kahvaltı yapalım. Manyak ya.
Kimden ötürü acaba?
Şurada bir hafif temas oldu ya.
Hı.
Daha sık denk gelsin bence.
Ya çok güzel mobilyalar vardı değil mi? Hele son baktığımıza bayıldım.
Ha, ben de bayıldım.
Gerçekten mi?
Tabii. Zaten o fiyatı öküz görürse öküz de bayılır. Yani ben mobilyaya o parayı vereceğime giderim Beşiktaş'a veririm. Messi'yi transfer ederiz ya.
Ya tamam. Biraz pahalıydı gerçekten.
Ben en iyisini abim biliyor musun? Bizim kızlara söyleyeyim de biraz bu ara altın yumurtlamaya kassınlar. Başka türlü olmayacak çünkü.
Tamam sen düşünme bunları, ben hallederim zaten.
Hop, öyle ben hallederim laflarını geçeceksin bir kere. Öyle bir şey yok. Artık ne yapıyorsak fifty fifty.
De yani ne olacak ki, önemli bir şey değil.
Hayır efendim, benim için hayati önemi var. Madem müşterek bir hayat kuruyoruz, masrafları da beraber karşılayacağız. Vallahi bak baştan söyleyeyim, bu konuda çok katıyım ha.
İyi tamam, nasıl istiyorsan öyle olsun. Senin için rahat etsin. Huzurun bozulmasın sevgilim.
Ben o zaman gideyim de şurada satılmadık yumurta bırakmayayım. Evet vatandaş yumurtaya gel. Kana fer, göze fer, kana can. Bu da sağlık verir. Yumurta hakiki, buyurun efendim. Gel, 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 gel. Protein topları bunlar. Şu. Şöbe yine geyik avında kim bilir kimle geyik yapıyor. Pes. Neymiş lan? Aha Maliye Bakanlığı. Çüş! altmış yedi. Allah'ım yarabbim. <laughs> Esin! Esin! Bunu yemedim, haberin olsun.
Kağıt değil mi o elindeki? Yeme zaten, niye yiyorsun?
Ay ne kadar komik, ne kadar espritüel bir yaklaşım ya. Ya keşke şu esprilerinde kullandığın kıvraklığı şu şakalarında da kullanabileydim.
Anlamadım hiçbir şey, ne diyorsun?
Ya kızım madem aklımı almaya çalışıyorsun o zaman biraz daha doğal ol, gerçekçi ol. Ben gariban bir yumurtacıyım, altmış yedi bin lira vergi borcu gelir mi bana ya? Bana gelecek borç iki bin lira olur, üç bin lira olur en fazla ya.
Ya abisinin e, Esin vergi borcu mu çıkarmış la Şevkat'in?
Şimdi ata ağızlı kardeşim, ben sana durumu şöyle izah edeyim. Esin'in e, Allah vergisi bir güzelliği olduğu için kardeşimizin onun vergisini çıkarıyor Şevkat'e.
Ha mantıklı. <laughs>
Sen şimdi bunu benim yaptığımı mı söylüyorsun?
Aynen öyle söylüyorum. Bak Allah'ını seversen bak. Bir de gitmiş böyle resmi kağıt falan bulmuş ya. Mühürler, damgalar falan filan. Bak bak. Allah'ını bak. Neyle yaptın bunu Allah'ını sen? Patates baskıyla mı? <laughs>
Ben böyle bir şey yapmadım.
Baksana aga.
altmış yedi bin lira.
Yalnız var ya, evrağın üzerinde harbi ince işçilik var ha.
İşte o ince işçilik bu evrakta sahtecilik yapan vatandaşın marifeti.
Kanki bir şey diyeceğim. Yalnız bu harbiden dümen olmayıp gerçek olsaymış var ya fena ya. altmış yedi bin lira borç mu olur oğlum?
Tabii zaten Esin de oradan yakayı ele veriyor. altmış yedi bin ne ya? Bana gelse ben de inanmam yani.
Şevkat, şimdi senden çok zor bir şey isteyeceğim.
Buyur.
O kalın kafanı birazcık çalıştır. Ben sana sabah kahvaltıda aklını alırım dedim. Ki o öyle alelade söylediğim bir şeydi. Sonra biz seninle çıktık, mobilya bakmaya gittik, sonra buraya geldik. Hep beraberdik, yan yanaydık değil mi? Ya ben hangi ara bunları böyle düzenleyip senin dükkanına bırakacağım yani? Ben yapmadım. Ayrıca bu ciddi bir şeye benziyor. Dikkate alsan iyi olur.
Geceden hazırlamıştır bu ya. Değil mi? Geceden hazırlamış.
<laughs> Bir dakika, bir dakika. Bunun sahte olup olmadığını anlamanın bir yolu var.
Demişler.
E-Devlet.
E bak o zaman.
Gel.
Hadi buyur. Hadi.
Muhtar ya. Muhtar ya şimdi şekil yapacak ya.
He.
E-Devlet, falan devlet, filan devlet.
E-Devlet, bu devlet. Esin. Tamam. Allah'ın size son baskın gel yap. Hadi siz
T C kimlik numaran.
Ee, yüz yirmi üç, dört yüz elli altı,
dört yüz elli altı,
yedi yüz seksen dokuz,
yedi yüz seksen dokuz,
bir.
bir.
Şifre.
Beşiktaş bin dokuz yüz üç, Beşiktaş bin dokuz yüz üç. Hadi bakalım. Karaman'ın koyunu bakalım ne şekil çıkacak Esin Hanım'ın koyunları.
Şevkat daha kaç kere söyleyeceğim. Yapmadım ben bir şey.
Göreceğiz bakalım.
Ya Niko senin bu internet çok yavaş kardeşim ya.
Aha açıldı. Açıldı.
Ee, Esin haklı Şevkat. altmış yedi bin liralık borcum var.
Oğlum bana bakın. Böyle mahallece bana toplu şaka organizasyonu falan yap şey yapıyorsanız vallahi yardım ve yataklıktan sizi de pataklarım ha.
Yok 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 Şevkat yok yok yok.
İstersen gel de kendin bak. Beş yıl boyunca yatırman gereken hiçbir şey ödenmemiş. Ve faiz binmiş.
Ne diyorsun lan?
Oh.
Nasıl olur lan? E ben muhasebeci Muzaffer benim devamlı yatırıyordu. K D V'sidir, stopajıdır. Bu nasıl oldu yani şimdi?
Aynen kardeşim yatırmış. Yatırmış da biraz ters köşeye yatırmış galiba.
Ya Şevkat, vallahi bana hamamda bile paklanmayacak pis pis kokular gelmeye başladı burnuma, haberin olsun yani.
Şevkat sen şu muhasebecini arasana bir ya.
Çok haklısın.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır diyor. Ya kardeş o zaman Muzaffer Gelin kullandığı telefonu versene la.
Ver bakayım. Evet, bu numara iptal olmuş Şevkat.
E ne yapacağız?
E, ofisi neredeyse gidin, adamı orada görün.
Yine çok haklısın. Hadi kalk.
Ne?
Lan hadi oğlum hadi Allah Allah.
Muhtarlık e, sana emanet Üzeyir. İnternet kotasını şey yapma.
Şş, artı on sekizlere girme lan. Artı on sekiz sitelere girme, aklını alırım Üzeyir.
Ne alakası var be?
Eyvah! Eyvah!
Ne yapıyorsun Şevkat? Top mu bu? Ayağını kıracağım, bir de seninle uğraşacağız.
Oğlum senin kafanı kırsam daha mı iyi? Patlayacak yer arıyorum zaten, gelme üstüme iki o.
Tamam haklısın. Ama tek mağdur sen değilsin. Adam bütün müşterilerini dolandırıp kaçmış.
Ulan o herifi bir yakalarsam var ya, bir yakalarsan.
Ne yapacağım?
Önce oturup şöyle karşılıklı bir çay içeriz. Sonra da şöyle deniz kenarında bir iki tur atarız. Ne yapacağım abisi? Paramı geri alacağım Allah Allah.
Tamam, tamam. Sakin ol. Bir çare bulacağız. Hadi, hadi git.
Nasılsın, iyi misin? İstanbul'dasın değil mi? Bir yere gitmedin. Aa güzel güzel. O zaman tamam, ben yarın sana bir geleyim de karşılıklı çay içelim. Bir de defterleri gözden geçiririz, tamam? İyi yani olsun işte, iyi gidiyor işte. Ha, bildiğin gibi.
Alo kimsin? Ha Bahattin, Bahattin, Bahattin sen misin? Ha neredesin oğlum? <laughs> Ya Bahattin bak ikinci şans manavının yanında boş bir dükkan var, oraya geliyorsun tutuyorsun Bahattin. Beni sinirlendirme Bahattin. Tamam, tamam.
Kaçmadın değil mi lan? Bak büyük yemin ettiririm sana, kaçmadın değil mi? De, de ki bir daha keselenmek nasip olmasın de.
Bana bak Yalçın. Her akşam o muhasebe dükkanını kapattığında bana tekmil vereceksin, anladın mı? Ha? Bir yamuğunu görürsem var ya.
Tamam.
Dalarım ben. Bak bir de topukluyla.
Aa Cengiz ne yapıyorsun bakalım sen mali müşavirim? Ha? Stopajları, K D V'leri yatırdı mı? Üç aylık muhtasar o ne ya? Neyse ödeyeceğiz onu da. Sen bir saniye bir saniye dur. Çan sesi geliyor. Sen yoksa yurt dışına mı kaçtın? Benim paralarımı mı yiyorsun sen orada Cengiz? Ha? Neredesin? Çatalca'da mı? İneğin çan sesi mi? Aç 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 görüntülü aç. Aç görüntülü bir. Ha, yer miyim ben bu numaraları? Ha. Bakayım o Hollanda ineği mi gerçek inek mi? Bizim yerli inek bu be. Evet evet tamam. Böyle etrafımı gezdirt bakalım bana. Evet o minare o minare. Tamam be ya yok. Hadi. Hadi iyi tatiller. Çatalca'ya sevgiler. Görüşürüz. <laughs> Benimki hiç bu. Bir dakika lan. Cami mami gördüm ama Dubai'de de olabilir bu be.
Oğlum ne oluyor la burada?
Ee, Şevkat, senin muhasebeci kaçınca herkes panik oldu, kontrol ediyorlar. Yani senin ağzın sütten yandı, onlar yoğurdu üflüyorlar.
Selo, sen de mi muhasebeciyle konuşuyorsun lan?
Evet canım, ne olmuş?
Lan sen bu arabaya muhasebeci mi tuttun?
Kardeşim niye manyak manyak konuşup beni darlandırıyorsun ya? Benim amcaoğlu muhasebeci oğlum. Baktım herkes muhasebecisiyle konuşuyor. Benim de öyle bir canım çekti. Bir sesini diyeyim dedim çocuğun ya. Allah, alo. Alo.
Nereden? Sen de mi muhasebeciyle konuşuyorsun abi?
He. Ya geçen gün bizim muhasebeci Ercan'ın ayakkabılarını boyamıştım da bozuk yok bozuk yok muhabbetine parayı vermemişti bu. E şimdi senin durumunu görünce de malum vallahi kıllandım. Kaçar maçar belli olmaz, onu yokluyorum şimdi. Ercan, ha kardeşim uğramıyorsun hayırdır? Tamam bekliyorum.
Benimki temiz.
Benimki de temiz.
Vallahi benimki de temiz, yatırmış muhtasarı.
Ya Şevkat be ya. Aa, az susak ağzı değilsin. Sen insan gidip böyle muhasebecisini arada sırada kontrol etmez mi oğlum be?
Nasıl kontrol edeyim lan? Benim dükkan nerede? Herifin dükkan ta... Nerede?
Abicim bak ben eski muhasebecimin ofisine böcek koyduydum. Radyo frekansıyla dükkandan sürekli onu dinliyordum be ya. Yapmak lazım. Bir keresinde şöyle bir olay cereyan etti.
Bütün hesapları hallettim. Onlara sonra bakacağım. Hadi ben kaçıyorum artık.
Kaçıyor mu dedi o?
Aynen öyle dedi. Adam resmen ışınlandı la.
Serkan! Nereye kaçıyorsun sen bakalım?
Ne oluyor lan?
Nereye kaçıyorsun? Hiçbir yere kaçırtmam seni, hiçbir yere paracıklarımı. Nereye kaçıyorsun sen ya?
Ne kaçması lan salak? Görmüyor musun? Pijamalarımla evimde oturuyorum.
Ee, evet doğru. Hiç kaçıyor gibi bir halin de yok veya bavul mavul da yok. Ama ben dinleme cihazından hadi kaçıyorum ben dediğini duydum ama.
Ben benim ortağa söyledim. Kaçıyorum evime gidiyorum anlamda yani.
Aa, o anlamda dedin sen. Tamam anladım ben.
Bir dakika bir dakika. Dinleme cihazı mı dedin sen?
O, a, olur mu öyle şey veya inleme cihazı dedim. İnim inim inleyen bir cihaz keşfettim yeni. Nasıl biliyor musun böyle hım, hım, hım diye inliyor ama daha tam olarak nerede kullanacağımızı çözemedim ben onu. Ben, ben seni rahatsız ettim. Kusura bakma şimdi ailenle böldüm muhabbetinizi. Hadi gir içeri sen. Ben üzdüm seni kusura bakma. Rahatsız ettim. Hiç aklıma gelen başıma gelmedi. Oldu. Oldu görüşürüz. Ay çoluğunla çocuğunla sana iyi... Ne yaptım ben be? Of. Tabii bu olaydan sonra bıraktı benimle çalışmayı ama kendi kaybeder. Sen de kaybetmeyeceksin. Arada sıra kontrol edeceksin. Şart mı?
Hayır bunun muhasebecilikle bir alakası yok ki abi. Bu yani insanla alakalı bir durum ya. Her mesleğin, her sektörün böyle içinden kaypak tipler çıkabilir sonuçta bence.
Doğru söylüyor. Her mesleğin bir çürük elması vardır ama buna inanıp da o mesleği yapana güvenmemek pire için yorgan yakmaya benzer. Aristo'nun bununla ilgili çok güzel bir lafı var.
Beyler, ben diyorum ki dağılalım şahsen.
Bence de Aristo diyor
Benim de hamamın suyu ısınmıştı.
Yatıramamışım bana Aristo diyor.
Felsefe dersine falan hazır değilim daha, anladın mı?
Aristo, Aristo.
Hiç hazır değilim.
Bunun boyama kitini ben şeyde Norveç'te bırakmışım. Bunu nereden bulacağım?
Hadi.
Ya kusura bakmayın, ben de böyle her başım sıkıştığında böyle sizin kafanızı şişiriyorum ama... Ya ben hani içimi döküyorum bir yerde, öyle düşünün ya. Ama yine de çok şey yapmayın Matilda, özellikle sen. Çünkü ya geçen sefer acayip dertlendin, yumurtadan falan kesildin. O yüzden çok da şey yapmayın ya. Daha e, ya bu sefer dert büyük ya. Ya ama ben bir şey anlatıyorum bak burada. Ya tam böyle her şey yoluna girdi. Her şey süper fıstık gibi gidiyor derken bir anda fıstık ezmesi olduk ya. Ha bak o kadar böyle şeydi ki yani düşün bak Esin'le kalktık mobilyacıya gittik, mobilya baktık ya. Ben ya mobilyacıdan gittim mobilya baktım yani. Fakat işte bir vergi borcu geldi abisi. altmış yedi bin lira. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya bu ne demek biliyor musunuz? altmış yedi bin, altmış yedi bin. Siz altmış yedi bin tane yumurta yapacağınız da ben onu satacağım da onu ödeyeceğiz ey yavrum ey bak. Hadi tamam hadi sen tek başına şey yapma. Hani bölüşün diyelim. Sekize dokuza bölün. Yine de olacak işte. Dert büyük yani. Ne yapacağız bilmiyorum. Allah yardımcımız olsun. Ya biliyorum sizin de başınızı ağrıttım. Kusura bakmayın ama ne yapayım? Benim sizden başka kimim var? Değil mi?
Ben varım Şevkat.
Sen ne zamandan beri buradasın Esin?
Senin son söylediklerini duyup alınacak kadar vaktim oldu.
Alınma yavrum. Ya ben seninle bir hayat kurmak için yola çıkmışım. Derdimi kederimi mi anlatmayacağım? Da yani sen hani biraz biliyorsun diye mevzuları. Şey, onlar bilmiyordu ya. Onlara hani anlatayım diye.
Tamam sevgilim, sen canını sıkma. Ben zaten babamla konuştum, hemen halledelim dedi.
Hayır. Bak bu işe babanı karıştırmayacağız. Ondan sonra niye bana anlatmadın? Bu yüzden anlatmadım işte. Ya hemen gökten zembille çözüm indiriyorsun ya.
İyi tamam o zaman borç olarak kabul edersin, ödersin sonra.
Hayır. Kabul etmiyorum. Kesinlikle. Babanı bu işe karıştırmak yok. Borç benim borcum. Ben halledeceğim. Tamam.
Ya tamam, borç senin borcun da bu borç ikimizi de etkiliyor. Bak şimdi evlenmeye karar verdik, evlilik hazırlığı yapıyoruz. Bu borç yüzünden her şey askıya alınacak.
Alınmayacak. Alınmayacak. Ben taksit maksit bir şekilde halledeceğim bu borcu. Kapatacağım. Biz aynen tam gaz yolumuza devam.
İyi tamam. Ama babamın teklifini kabul etmen için ben son kez bir şansımı deneyeceğim yine.
Hayır. Hayır bak öyle bakıyorsun sonra beni ben olmaktan çıkarıyorsun. Temel taşlarımla oynuyorsun yani. Lütfen bu şekilde bakma.
Tamam yapmayacağım aç.
Söz mü?
Söz.
Vallahi billahi de.
Ya vallahi billahi.
Hayır Allah muhafaza şeytan doldurur ya. Ha?
Korkma, yapmak istemediğin hiçbir şeyi yaptırmayacağım sana zorla.
Ha yani arada böyle hani bir şey yaptırmak dışında bakabilirsin yani. Hoşuma gidiyor çünkü.
Hmm.
Hop. Lan. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bakayım o, sementa mı? Vallahi sementa. Peki şey yapsak biz mesela e, böyle tam böyle şey yaparken şurayı böyle mozaiklesek. Hoppa! Anlaşıldı, anlaşıldı. Anlaş. Bak bu sefer çete olarak geldiler, evet olacak.
Belki olmuyor.
Kıskanıyorlar, fena kıskanıyorlar. Bak bu borç mevzusuna falan kafayı takmıyoruz, tamam mı? Ben mu halledeceğim. Bu bizim evlilik yolumuzda katiyen bir hırs tümseyi olmayacak.
İyi tamam.
O zaman hadi kalk gidelim gün alak.
Şimdi mi?
Şimdi hatta benim de bankada öyle üç beş bir şeyler olacaktı. Onu da çekeriz, onu da eklerim ben. Şey yaparsa.
İyi tamam. Da babamın teklifi senin yine aklının bir ucunda bulunsun. Ya bulunsun diyorum sadece.
Ya, ya hayır. Bak bu konu bir daha açılmamak üzere kapanmıştır. Tamam. Nokta. Söz ver.
Tamam söz.
Yemin et.
Yemin etmek zorunda mıyım?
Ama tabii değilsin ya. E hadi o zaman kalkak gidelim gün alak. Nüfus kağıdın yanında mı?
Çantamda.
Tamam. Hadi o zaman ben de şunu Allah bastım burayı da neyse şimdi. Al çantanı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.